Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Bedirhan. Yanımda da Nur abim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bekle. Bugün sizlerle beraber taktikli kutu açılımını dur. Taktikli kutu açılımının kaçıncı bölümündeyiz? Dördüncü bölümündeyiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Önceki sezondan bayağı kutu biriktirdim ben. Bayağı kutular biriktirdim diye diğerinde bayağı bir var.
Oo.
Diğerinde dört tane.
Tamam ilk ben açayım.
Dur bekle, daha taktik. Şimdi hangi karakter istiyorum? Ben Albay Raf, Albay Raf tabi.
Yeni gelen karakterler.
Albay Raf'ın üstüne bir dakika boyunca basıyoruz.
Oo Bedir hadi hadi iki saat uğraşma hadi.
Dur. Aa, pardon.
Sen diye basıyorsun oğlum.
Boş ver. <laughs> Bir kere bassam bir şey olmaz zaten.
Çıkmaz ki.
Tamam, çıkmazsa başka şeyler çıksın.
Belki biz e, Brawl Pass de alabiliriz.
Belki bir destansı da çıkar. İnşallah bir destansı çıkar.
Tamam hadi ya.
Ben kayıt yerinden bakıyorum, dur.
Bir dakika oldu oldu hadi.
Aa, ben kayıt yerinden bakıyorum. O kayıt yerinin bir otuz, bir otuz üç olması lazım.
Tamam oldu işte. Hı-hı.
Ah, sıkıldım. Basacağım basacağım daha. Bekle. Bekle. Tamam sen bas hadi. Basıyorum. Basmıyor, dardırıyor. Tamam tamam. Bekle, birazdan bitecek.
Ee, hadi be.
Bekle. üç saniye kal bak.
Abi tamam.
üç saniye.
Tamam bitti.
Tamam hadi. Şimdi geliyor.
İlk ben açacağım.
Şimdi de, geliyoruz ayarlara. Dilinizi geliyoruz. Fransa yapıyoruz.
Ya bedava.
Lan sus. Taktik biliyorum ben. Taktik maktik yok.
Hı, taktik dene taktik taktik. <laughs> Tamam hadi çık ben yapacağım çık.
Bekle.
Çık sen yemeğini ye dur hadi.
<laughs> Lan bırak. Gerisin. Hı, ya. Şimdi geliyoruz. Albay Raf'a. İki kez tıklıyoruz. Üçüncü kez tıkladığımızda deneme mağarasına. Bekle dur. Buradan geliyoruz. Şu manyağı öldürüyoruz. Anladın mı? O manyağı öldürüyoruz. Kafanıza bir tane şey atayım be. <laughs> Patladılar.
Bunu alabiliyorsun ha.
Biliyorum biliyorum. Aa, al ben aldım. Al aldım. Ne olmuş? Aldım. Şu gerizekalıları öldürelim ondan sonra. Ne? Bekle la.
Geriden doğuyorlar Bedo.
Tamam bekle.
Tekrar doğuyorlar.
Evet, öldürdükten sonra çıkıyoruz. Buradan dükkandan kimi destekleyeceğiz sence? Dükkana geliyoruz. Bugün iki tane, bugün üç tane taktik deneyeceğim. Elimde dört tane var ama bekle dur. Buradan Y D'yi destekliyoruz.
Tamam, şimdi ilk kutuyu sen açmak ister misin? Ha?
Aç aç.
Sen mi açacaksın?
Aç aç.
Tamam, açıyorum.
Ben açmayacağım, sen aç.
Niye? Küstün mü? Küstün mü lan? Küsme.
Bir daha aç.
Tamam, açıyorum. Al açıyorum. Rahat ettin mi? Açıyorum. Ama açıyorum, açıyorum.
Hepsini aç.
Aa, bale çıktı. <laughs> Bale çıktı.
Çıkamıyoruz bence.
<laughs> Hadi tamam, şu büyük kutuya da sen tıkla. Senin elin uğurlu, sen bana Mortis çıkarttın. Önceki sezondan büyük kutular. Sakin evladım, sakin bas. Aa, çıkıyor mu? Çıkmadı. Hadi bak, bundan çıkacak. Çıkmadı. Aa, Daryl çıktı.
Daryl çıktı.
Ver bir tane de ben açacağım. Birkaç tane de ben açayım ya.
Benim elim uğurlu.
Senin elin, aynen senin elin uğurlu. Ben Ender çıkarttım, sen süper Ender. Ama o da Ender. Çünkü ha?
Mega kutuyu sen açtın mı?
Açtım. Bak bir şey ma maymuşuma hesap açtım ya. Maymuşumla video çekerken Omega görevi başaramayınca Omega kutuyu açmıştım. El Primo çıkmıştı ama sonra video video kapandı direkt. Aa, gelmedi. Aa, geliyor. Piper!
Piper bir destansı. Ya şu Piper'ı ben çok çıkarmak istiyorum ama bir çıkaramadım ya.
Bak. Bak. Ben buradan bir destansı çıkar dedim mi? Dedim değil mi?
Dedim.
Dedim. Hadi bakayım ne oldu? Hebele hebele. Bayağı bir karakter çıkartacağız bu videoda arkadaşlar. Yedi.
Çıktı. İşte bu. Benim şansım.
Dur bekle. Bunu da ben basayım. Lütfen.
Benim şansım aslanım.
mister P.
Benim şansım yedi.
Oğlum çok iyi.
Benim şansım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu taktiği kesinlikle deneyin. Oluyor. Yüzde yüz oluyor. O çıktı.
Benim şansım.
Rico.
Rico.
Oğlum. Arkadaşlar bu taktiği kesinlikle deneyin. Dur. Savaş kutusunu da ben açayım. Diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Tamam, durduralım. Diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer taktiğimiz dur.
Ya bir de iki saat uğraşma hadi ya. Hadi. İki saat uğraşma.
Ne çıkartmışım? Aa, yapayım ne zaman çıkarttım?
Ben çıkartmıyorum ya.
Hatırlamıyorum ben. Ha.
Şuradaki büyük kutuyu çıkartayım.
Mega kutuyu ben. Lütfen. Hadi sen bas ya, sen yedi yazdı. beş.
Çıkmadı bak.
Ama bu hesapta bayağı bir mega kutu var. dört tane mega kutu.
Dört tane mega kutu varmış.
Evet, üç tane kaldı şimdi.
Hadi çık. Aa, çıkmadı. Kaç yazdı? Altın çıkmaz. Ben oyunu ezberledim. kırk dört, e, kırkın altında yazınca çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Aferin be.
Çıkmadı. Hadi mega kutuyu da sen aç.
Tamam. Allah'ım inşallah çıkar abi. Allah'ım inşallah Leon çıkar. Allah'ım inşallah havayla.
Çıkmadı.
Allah cezanı versin.
Diğer mega kutuyu sen, ondan sonrakini ben.
Bir de Lou çıkıyormuş.
Harbi lan. Oğlum şurada, şurada çıldırırım. Zaten mister P ve Piper çıktı. Ben bu da katlanamam.
Jack, bak mister P, Piper, Jackie.
Hı hı.
Başka?
Rico, Daryl, Barley.
Rico, Daryl.
Rico, Daryl ve Barley.
Of çok güzeldi.
Onu sen aç.
Onu ben açacağım.
Sonrakini de ben açacağım.
Çıkmıyor ya.
Oğlum çıktı.
Diğerden sonra bir daha çıkmadı.
O an çıktı sandım ya.
Bekle, direkt mega kutuya gel.
Hayır. Hayır, daha bunları açacağım. Ya da ben açayım bunları.
Tamam aç.
Biraz da ben açayım, evde attım.
Hem yemek yiyor hem de şey yap.
Ay benim canım çıkar mısın?
Çıkartmaz.
Olta.
Aha dur onu ben açacağım.
Ver, ver.
Tam dur break alırım.
Bas.
Dokunuyorum.
Bas. Rosa.
Rosa Allah kahretmez.
<laughs>
Lan biz de şey zannettik ya. Güzel bir şey zannettik. Başka bir şey var mı?
Bir kutuya da ben basayım.
Başka var mı?
Yok, başka da yok. Diğerini sen, büyük kutuyu sen açtın ya. Diğer hesabımızı Allah. Evet, geliyoruz. Bu arada oyunun dili hala Fransa.
seksen. Tamam bir şey olmaz.
Farkında mısın? Tamam, diğer hesabımızı geçelim.
Tamam hadi aç.
Evet, ge geçiyoruz.
Bir tane geldi. <laughs> Bir tane açıldı.
Vallahi mı? <laughs> Açayım bari. Açayım, şansa geldi. Farkında mısın şansa?
Benim şansıma.
Hmm. <laughs> Senin şansına değil.
seksen verdi abi.
Evet evet giriyoruz hesabımıza.
Yanlışlıkla şeye girdik.
Neyi maça?
iki saat dur.
Evet arkadaşlar. Evet gidelim. Dur bekle. Bekle.
Ben açacağım. İlk başını açalım.
Ne açacağım? Tamam hadi lan, bu hesaba hiçbir şey çıkmaz.
Çıkmadı.
Bakın bu hesabı gösteriyorum size.
Kaç şey bu?
Hem.
on bin.
Amin. Bu hesabın şilisi full. yirmi dört rütbe hatta. yedi yüz kupa.
Tamam hadi bekle ya. Şu önceki sezona geç.
Ver. Ancak istiyorsan. Ancak istiyorsan. <laughs>
Ödüller ma şeylere git. Acaba ne kaç tane mega kutu var? Oo azmış da.
İki tane. Dur ver.
Bir mega kutu senin, bir mega kutu benim.
O çıktı sandım. Allah'ım. Lan basma dur. Allah'ım inşallah karakter çıkar abi. Beş.
Çıkmadı. Bak şimdi benim şansıma çıkacak.
Oo.
Çık.
Bak senin şansına çıkmaz lan. Çıkmaz.
Çıkarsa ne vereceğim?
Evet. Um, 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 çık.
Bu hesabı benim olsun.
Bu hesabı veremem. Bu hesap başka bir postaya bağlı ve Allah'ım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç? Beş. Allah.
Allah belanı vermeye.
<laughs>
İyi mi senin?
Arkadaşlar bu video efsane videodu. Like patlaması bekliyorum. Güle güle hoşçakalın, bay bay.
mister P üf ne kadar şey çıktı lan.
mister P Piper arkadaşlar.
mister P hepsini ben çıkardım lan.
Arkadaşlar bu videoya like patlamasını bekliyorum. Nur abimin şerefine like patlaması bekliyorum.